Moderatör 14 ile yeniden karşınızdayız değerli izleyenler. Bugün 10 Ocak 2024 Çarşamba, günün önemli gelişmelerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Filistin haberiyle başlayacağız bültenimize her zamanki gibi. İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları 95. günde de devam ediyor. Filistin Sağlık Bakanlığı saldırılarda hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısının 23.210'a, yaralı sayısının ise 60.000'e dayandığını açıkladı. İsrail güçleri baskın gerçekleştirdiği Batı Şeria'daki Tulkarem mülteci kampında öldürdüğü bir Filistinlinin üzerinden zırhlı araçla geçti.
İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları 95. gününde devam ediyor. Filistin Sağlık Bakanlığı saldırıda hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısının 23.210'a, yaralı sayısının ise 59.167'ye yükseldiğini açıkladı. Bakanlık son 24 saatte gerçekleştirilen saldırılarda ise 126 kişinin hayatını kaybettiğini, 241 kişinin de yaralandığını bildirdi. Filistin Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada ise 7 Ekim'den bu yana Batı Şeria ve Gazze şeridine gerçekleştirilen saldırılarda 4296 öğrencinin öldürüldüğü, 8059 öğrencinin ise yaralandığı aktarıldı. Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye, Katar'ın başkenti Doha'da konuştu. İsrail'in 3 ana hedefi olduğunu kaydeden Haniye, Filistin direnişini ortadan kaldırmak, esirleri kurtarmak ve Gazze'deki Filistinlileri ana vatanlarından uzaklaştırmak dedi. Düşman savaştaki hiçbir hedefine ulaşamadı diyen Haniye, dünya ülkelerinin İsrail'e silah akıttığını görüyoruz. Müslüman ülkelerin direnişi silahlarla desteklemesinin zamanı geldi. Çünkü bu sadece Filistin halkının savaşı değil ifadelerini kullandı. İsrail güçleri Batı Şeria'nın Kalkilya, Nablus, Ramallah, Beytüllahim ve Tulkarem kentlerine baskın gerçekleştirdi. Baskın sırasında Tulkarem mülteci kampında 3 Filistinliyi vurarak öldüren İsrail güçleri daha sonra birinin cansız bedeninin üzerinden zırhlı araçla geçti. O anlar amatör kameraya saniye saniye yansıdı. İsrail ordusu Magazi mülteci kampında yerinden edilmiş sivillerin bulunduğu bir okulu vurdu. Saldırıda en az 6 kişinin öldüğü, çok sayıda kişinin ise yaralandığı belirtildi. Gazze şeridindeki hükümetin medya ofisi tarafından yapılan açıklamada İsrail'in düzenlediği saldırılarda Filistinli gazeteciler Abdullah Baris ve Muhammed Abu Dayer'in hayatını kaybettiği bildirildi. 7 Ekim'den bu yana İsrail saldırıları sonucu Gazze'de öldürülen gazetecilerin sayısı 112'ye ulaştı.
Kassam Tugayları tarafından İsrailli esir Elad Katzir'in görüntüleri yayınlandı. 47 yaşındaki Katzir yaptığı konuşmada "Hala hayatta olmam bir şans. Aileme onları çok ama çok sevdiğimi ve onları çok ama çok özlediğimi söylemek istiyorum" ifadelerini kullanarak 3 aydır Gazze şeridinde esir tutulduğunu ve birden fazla kez ölümden döndüğünü aktardı.
אני רוצה שיחזירו אותי ואת כל שאר החטופים.
ABD Başkanı Joe Biden, Güney Carolina eyaletinde yer alan Charleston kentinde 2015 yılında silahlı saldırıya uğrayan 9 kişinin öldürüldüğü Rahibe Emanuel Eğim Kilisesi'nde konuşma yaptığı sırada protesto edildi. Gazze şeridinde ateşkes çağrısında bulunan göstericiler defalarca "Ateşkes şimdi" sloganı attı. ABD'nin New York kentinde yaşayan Yahudiler de Gazze şeridinde ateşkes çağrısında bulunarak eylem düzenledi. Göstericiler Yahudilerin güvenliği adı altında Filistinliler bombalanırken ve aç bırakılırken Yahudiler sessiz kalmayacak sloganları attı. Gösteri nedeniyle polis çok sayıda protestocuyu gözaltına aldı. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Tel Aviv'de İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog ile görüşme gerçekleştirdi. Herzog, görüşmenin başında yaptığı açıklamada desteğiniz, İsrail'in güvenliğine olan kararlı bağlılığınız ve İsrail'in bu savaşı kazanmasını sağladığınız için size minnettarız ifadelerini kullandı. Blinken ise görüşme sırasında Gazze'deki savaşta sivillere verilen zararı en aza indirmek için mümkün olan tüm önlemlerin alınması gerektiğini vurgulayarak ABD'nin Gazze'deki sivillere insani yardımın sürekli bir şekilde sağlanması çağrısını yineledi. Görüşmede Gazze'deki rehinelerin serbest bırakılması için devam eden çalışmalarda ele alındı.
Mersin'in Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşin Yılmaz, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü yayınladığı bir mesajla kutladı. Başkan Yılmaz görevlerini yerine getirirken fedakarca çalışan basın mensuplarımızın yanında olmaya devam edeceğiz dedi.
Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşin Yılmaz, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü yayınladığı mesajla kutladı. Tarafsız basının demokratik toplumların olmazsa olmazı olduğunu belirten Başkan Yılmaz, mesleki ilkelerini ve değerlerini ön planda tutarak kamuoyunu doğru bilgilendiren basın mensuplarımızın çalışmaları takdire şayandır. Kendimizde ve ülkemizde dört bir yanında başarıyla çalışan gazeteci arkadaşlarımıza emekleri için teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Başkan Yılmaz, basın mensuplarıyla birlikte Mersin'e hizmet etme çabası içerisinde olduklarını vurgulayarak tüm basın camiasının Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyor, sağlık, huzur ve başarılar diliyorum. Ebediyete irtihal eden basın mensuplarımıza da rahmetle anıyorum dedi.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, mevkidaşı Kırgızistan Dışişleri Bakanı Ceenbek Kulubayev ile bir araya geldi. Burada düzenlenen basın toplantısında konuşan Fidan önemli açıklamalarda bulundu.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan temaslarda bulunmak üzere Kırgızistan'a gitti. Bakan Fidan, başkent Bişkek'te mevkidaşı Kulubayev ile bir araya geldi. Fidan, Kulubayev ile görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu.
İki ülke arasındaki ilişkiler gerçekten aramızdaki sarsılmaz yakışır derecede ilerleme kaybediyor. Özellikle profesyonel olarak kurumsallaşma yönünde attığımız adımlar bu açıdan stratejik öneme haiz. Kendisi ve ekibiyle beraber az önce 6. Ortak stratejik planlama toplantısını yaptık. Burada yapılan çalışmaların ve alınan kararların ürünü olarak da 2024-2026 çalışma programımızı az önce sizlerin de huzurunda imzaladık.
İki ülke arasındaki ilişkilerin görüşüldüğünü söyleyen Bakan Fidan, bu konuda önemli mesafeler kat edildiğini vurguladı.
Hazırlıklarımıza ilaveten iki ülke arasında halihazırda devam etmekte olan ortak projeler, yürütülmekte olan anlaşma çalışmaları, ekonomide neredeyiz, iş adamlarımızın durumu ne, ticareti daha etkin ve kalıcı hale getirmek için neler yapmamız gerekiyor, vatandaşlarımızın karşılıklı seyahatlerinde karşılaşılan noktalar nelerdir, acaba kimlik kartlarıyla seyahate geçebilir miyiz? Bu konuda bir görüş alışverişimiz oldu. Burada önemli mesafeler kat ediyoruz. Bunu da tartıştık.
Dün ilk ziyaretini Eyüp Sultan'a gerçekleştiren Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum, Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen'le Balıkçılar Çarşısı esnafını beraber birlikte ziyaret etti.
Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum, Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen ile birlikte Balıkçılar Çarşısı esnafını ziyaret etti. Ziyaretinde yoğun ilgiyle karşılanan Kurum, vatandaşlarla fotoğraf çekildi. Burada konuşma yapan Murat Kurum, tüm enerjimizi, motivasyonumuzu İstanbul'a vereceğiz, başaracağız dedi.
Dedik ki İstanbul'un iki yakası varsa bir yakası Avrupa, bir yakası Anadolu'ysa Üsküdar'a gitmeden olmaz dedik. Yeniden İstanbul diyoruz. Şimdi İstanbul diyoruz. Sadece İstanbul diyoruz.
Kurum, herkese hak ettiği saygıyı, hak ettiği değeri ötekileştirmeden göstereceğiz şeklinde konuştu.
İstanbul'un 964 mahallesinde kimin ihtiyacı varsa hak eden, az önce bir gencimiz diyor ki benim ihtiyacım vardı, ben burs alamadım. Biz adaletli olacağız. Herkese hak ettiği saygıyı, hak ettiği değeri göstereceğiz. Kimseyi ötekileştirmeden tüm kardeşlerimizle, ben de işte bugüne kadar tüm afetlerde hep biz milletimizin yanında olduk.
Yaklaşan 31 Mart yerel seçimleri için vatandaş sandığa gideceği günü bekliyor. Peki evinden çıkamayan engelli ve hasta vatandaşlar nasıl oy kullanacak? Haberin detaylarını birlikte görelim.
Seçimlerde sandığa gidemeyenlere seyyar sandık geliyor. 31 Mart 2024 Pazar günü yapılacak olan yerel seçimlerde hasta ve yatalak seçmenlerin oy kullanabilmeleri için uygulanan seyyar sandık uygulaması başvuruları 4 Ocak tarihinde başladı.
Tamam.
Hasta ve yatalak seçmenler başvurularını YSK'nın resmi web sitesi olan ysk.gov.tr üzerinden gerçekleştirebilecekler.
Oyunuzu atın. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz.
Seyyar sandık seçmenleri engeli nedeniyle yatağa bağımlı olduğu veya hastalığı sebebiyle yatağa bağımlı olduğu ibaresinin yer aldığı sağlık raporu ve ysk.gov.tr adresinden talep formu alındıktan sonra başvuru işlemi yapabilecek. Hazırlanan formların seçmenin bir yakını tarafından yerleşim yeri adresinin bağlı olduğu ilçe seçim kurulu başkanlığına veya bağlı bulunan muhtarlığa iletilmesi gerekiyor. Hasta ve yatalak seçmenlerin de oy kullanma hakkını kolaylaştıran bu adım 17 Ocak tarihine kadar devam edecek.
Mersin'de emniyet güçlerinin başarılı operasyonuyla 56 bin adet sentetik ecza hapı ele geçirildi. Konuyla ilişkin bir şüpheli de gözaltına alındı.
Mersin polisi başarılı bir operasyonla 56 bin adet sentetik ecza hapı ele geçirdi. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde çalışma yaptı. Ekipler Mersin Şehirler Arası Otobüs Terminalinden il dışına sentetik ecza maddesi gönderileceği bilgisine ulaştı. Bunun üzerine yapılan operasyonda şüpheli AY 56 bin adet sentetik ecza hapıyla yakalandı.
Şüpheli işlemleri tamamlanmak üzere emniyete götürüldü.
Mersin'de beklenen yağmur etkisini gösterdi. Meteorolojinin yaptığı uyarının ardından sağanak yağış öğle saatlerinde etkili oldu. Akdeniz üzerinde de oluşan hortumda vatandaşlar tarafından cep telefonuyla böyle kaydedildi.
Mersin'de günlerdir etkisini gösteren güneşli hava bugün yerini yağışa bıraktı. Meteorolojiden gelen uyarının ardından öğle saatlerinde sağanak yağış etkili oldu. Zaman zaman şiddetini arttıran yağışlar nedeniyle şu ana kadar olumsuz bir durum yaşanmadığı belirtildi. Öte yandan Mersin'in Susanoğlu bölgesinde denizin üzerinde hortum çıktı. O anlar cep telefonu ile görüntülendi. Akdeniz ilçesinde ise kıyıda dalgaların boyu yer yer 2 metreyi aştı.
Havaların soğuması hastalıkları da beraberinde getirdi. Bitkisel yollarla şifa bulmak isteyen vatandaşlar da haliyle aktarların yolunu tutuyor. Ekibimiz de sizler için bitkisel kaynağın durağı olan aktarlara mikrofon uzattı.
Havaların soğumasıyla hastalıkların arttığı şu günlerde aktarlara olan ilgi de arttı. Hastalıktan korunmak isteyen, bağışıklık sistemi güçlendirmek isteyen vatandaşlar aktarların kapısını çalıyor. En çok tercih edilen şeylerden bir tanesi de 99 derde deva olduğu söylenen kekik.
11 yıldır bu işin içinde olan Aktar Ahmet Bey, vatandaşın rağbet gösterdiği bitkileri sayarak faydalarını anlattı.
Ada çayı alırlar, işte atom alırlar, zencefil, zerdeçal. Faydaları soğuk algınlığı ve bağışıklık sistemini güçlendirmek için alıyorlar bunları.
İşletme sahibi, bitkiler bize doğadan gelen faydadır dedi.
Ada çayı içerseniz, ıhlamur içerseniz bunun için hani modern tıpa gerek yok. Önlem alırsınız yani. Valla günlük bir bardak ada çayı içmeleri lazım. Günlük zerdeçal, zencefil dediğimiz onlardan bir takviye almaları lazım. Yani kuşburnudur, ondan sonra ıhlamurdur. Bunlar hep kış şeyleri yani.
16 yıldır aktarlık yapan Hasan Kutlu ise kışı karşılamak için yaptıkları hazırlıkları anlattı.
Valla bu aralar salgın çok fazla. Hastalık kol geziyor. Yani ufak çocuklardan yetişkinlere kadar hepsinde yoğun şekilde geçmeyen 2 ay 3 ay süren rahatsızlıklar var. O yüzden bizim özel karışımlarımız kaynar dediğimiz 7 çeşit baharattan karışımlarımız var. Zencefil, zerdeçal, tarçın, havlucan, işte yeni bahar, karanfil. Bunları daha çok öneriyoruz. Yani bala karıştırıp yemeleri için ya da kaynatıp içmeleri için zencefil, zerdeçal, tarçın öneriyoruz. Bu aralarda bağışıklık sistemini güçlendiren en güzel şeylerden. Artı udu hindi var. Udu hindi yoğurda katıp ya da demleyip içebiliyorlar. O da bağışıklık sistemi üzerinde çok etkili bir ürün.
Onun dışında karışık kış çaylarımız var. Paket çaylarımız var. Bu kışı karşılamak için biz ön hazırlığımızı yaptık. Anneannelerimiz, büyük babalarımız bugüne kadar uzun yaşadılarsa bitkiler sayesinde.
Dün Mersin'de akıl almaz bir olay yaşandı değerli izleyenler. Yolun ortasında aracını yakan bir şahıs o anları kayda aldı. Şahsınsa ondan sonra kayıt esnasında her baba yiğidin harcı değil böyle araba parasını yakmak sözleri de hayrete düşürdü.
Mersin'de aracını yakıp o anları görüntüleyen şahıs yok artık dedirtti. Olay Akdeniz ilçesi Bekirde yolunda yaşandı. İddiaya göre Tofaş marka otomobiliyle refüje çıkan bir kişi otomobilini ateşe verdi. Otomobil sahibi o anları cep telefonuyla şarkı söyleyerek kayda aldı.
İnsanlara ihtiyacı var. Evet. 150 milyarın böyle yani şimdi ne kadar hoşuma gidiyor ya.
Çevredeki vatandaşlar da alev alev yanan aracın görüntüsünü cep telefonları ile kaydetti.
Bekir'de arka yolu Tofaş bir araba yakıyorlar. Ama yakan şahıs belli değil. Her an patlayabilir araba. Araba gözükmüyor şu an.
Mersin'de bu kadarı da olmaz dedirten bir hırsızlık olayı var sırada. Hırsızlar bu defada demir rampaya göz dikti. Bir iş yerinin önündeki rampa çalındı. Olay güvenlik kameralarına an be an böyle yansıdı.
Mersin'de ilginç bir hırsızlık olayı yaşandı. Bir iş yerinin önündeki rampa kimliği belirsiz kişiler tarafından çalındı. Olay Akdeniz ilçesi Siteler Mahallesi'nde meydana geldi. Plakasız araçla gelen iki kişi oto tamiri yapan iş yerinin önünde bulunan demir rampayı araçlarına yükleyerek kayıplara karıştı. Rampanın yerinde olmaması üzerine bina sakinleri güvenlik kamerasını inceleyince hırsızlık olayı ortaya çıktı. İş yeri sahibinin olayı polise bildirmesi üzerine polis iki şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı.
Bahçede 2 liraya kadar düşen mandalina dalında çürüyor. Haberimize geçiyoruz. Bereketli topraklarında yetişen mandalinanın bahçe fiyatı 2 liraya kadar düştü.
İşçi maliyetini bile karşılayamayan ürünü çiftçiler dalında çürümeye bıraktı. Kahramanmaraşlı merkezlerin büyük yıkım yaptığı Hatay'da asrın felaketinin yaraları sarılıyor. Hatay'ın bereketli topraklarında yetişen mandalina da bu yıl rekolte bekleyenin üstüne çıktı. Hasadın başlamasıyla birlikte mandalina fiyatı bahçede 2 liraya kadar düştü. Birçok üründe araya komisyoncuların girmesiyle bahçe fiyatıyla market fiyatında yaşanan fark mandalinayı da vurdu. Büyük şehirlerde mandalina fiyatı 20 liraya kadar çıkarken bu durumdan en olumsuz etkilenen de haliyle üreticiler ve yine çiftçiler oldu. Dörtyol ilçesi Kuzucu mahallesinde ürün fiyatının işçi maliyetini karşılamaması üzerine üretici mandalinayı dalında çürümeye bıraktı. Ağaç dallarında çürümeye bırakılan ve yere dökülen mandalinalar görenlerin tepkisine neden oldu. Tüccar Murat Karaduman işçilik maliyetinin kilogram başına 2 lira olduğunu belirterek fiyat diye bir şey yok, ürün dalında kaldı. Malların %80'i çürüdü, diğer mallar da dalında kaldı ve çürüdü. Satış da yok, tüccar da yok. Şu an burada 1 lira 2 lira fiyatında işçilik parasını kurtarmıyor, kilo başına 2 lira işçilik parası geliyor dedi.
Fiyatta bir şey yok. Fiyat diye bir şey yok.
Evet.
Dalında kaldı. Malların %90'ı, %80'i çürüdü. Diğer mallar da dalında kaldı, çürüdü. Satış da yok, tüccar da yok. Burada 1 lira, 2 lira.
1 lira 2 lira. Yani işçilik parasını kurtarıyor mu?
Kurtarmıyor. İşçilik parası mı? İşçilik 2 TL işçilik biniyor kilo başına.
Kilo başı.
Sadece mandalina'da değil, bütün narenciye ürünlerinde aslında durum böyle. Mersin'de de limon ağaçları başında çürüyen limonlarla beraber toplanmadan kökleniyor, kesiliyor. Neyse, sıradaki haberimize geçelim değerli izleyenler. Adana'nın bir akaryakıt istasyonunda LPG dolumu yapılan otomobil bomba gibi patladı. Otomobilde bulunan adam kendisini dışarı atıp canını zor kurtardı.
Adana'da bir akaryakıt istasyonunda LPG dolumu yapılan otomobil bomba gibi patladı. Otomobilin içerisinde bulunan adam kendisini dışarı atıp canını zor kurtardı.
Ana. Patladı mı lan? Oha, adamın kafasına şey düştü lan.
Olay, Merkez Yüreğir ilçesinde bağlı Mustafa Kemal Paşa Bulvarı'ndaki bir akaryakıt istasyonunda meydana geldi. Otomobil akaryakıt istasyonuna yakıt almak için geldi. Pompacının LPG doldurduğu sırada otomobil bomba gibi patladı.
Ana. Patladı mı lan?
Alevler içinde kalan otomobilde bulunan şahıs canını zor kurtardı. Dehşet anları güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Yangın, istasyon çalışanları ve olay yerine sevk edilen itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü.
Şimdi Bitlis'e gidiyoruz değerli izleyenler. Bitlis'in Hizan ilçesinde bir ahırda çıkan yangında 180 küçükbaş hayvan yanarak telef oldu. Yanan ahır kullanılamaz hale gelirken telef olan hayvanların görüntüsü ise yürekleri sızlattı.
Bitlis'te bir köyde yılların emeği dakikalar içerisinde küle döndü. Hizan ilçesinde çıkan yangında 180 küçükbaş hayvan telef oldu. Edinilen bilgiye göre Çökek Yazı köyünde Rasim İnal'a ait 210 küçükbaş hayvanın bulunduğu ahırda bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Olay yerine giden itfaiye ekipleri köylülerin de yardımıyla yangını söndürdü. Yangında 30 küçükbaş hayvan kurtarılırken 180'i telef oldu. Telef olan hayvanlar görenlerin yüreğini sızlattı. Yangın sonucu ahır kullanılamaz hale geldi.
Hatay'da hakkında 17 yıl 6 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan Ördekler Suç Örgütü'nün lideri eski boksör polis ekiplerinin başarılı operasyonuyla yakalandı.
Hatay'da Ördekler Suç Örgütü'nün lideri polis ekiplerinin başarılı operasyonuyla yakalandı. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri suç örgütünün elebaşının Antakya ilçesi Gülderen Mahallesi'nde saklandığını tespit etti. Özel harekat görevlilerinin desteğiyle düzenlenen operasyonda 2023 yılı Ocak ayından bu yana firari olan ve hakkında 17 yıl 6 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan çete lideri M.Ö. isimli şahıs kıskıvrak yakalandı. Tutuklanan şahıs cezaevine teslim edildi.
Adana ve Osmaniye'de emniyet güçleri tarafından uyuşturucu tacirlerine yönelik düzenlenen operasyonlarda çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirilirken toplamda 8 kişi de gözaltına alındı.
Adana'nın Ceyhan ilçesinde uyuşturucu ticareti yapan 7 şüpheli şahıs gözaltına alındı. Narkotik Suçlarla Mücadele Büro Amirliği ekiplerince eş zamanlı olarak düzenlenen operasyonda 755 gram metamfetamin, 45 gram esrar, 3 gram sentetik kannabinoid, 2 sentetik ecza hap, 3 ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Osmaniye'de ise uygulama noktasında durdurulan tırın depo bölmesinde 4 kilo 550 gram skunk bulundu.
İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolunda seyir halinde olan tırı dinlenme tesisinde oluşturulan uygulama noktasında durdurdu. Narkotik köpeğiyle yapılan aramada çuval içine saklanmış çantada 4 kilo 550 gram skunk ele geçirildi. Konuyla ilgili gözaltına alınan Turan Ö tutuklandı.
Moderatör 14'ün sonuna geldik değerli izleyenler. 16'da yeniden görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.